Yüksek müsaadenizle şu çiyanı, hiç egzotik bir hayvan tuttum mu böyle yar, yani tehlikeli.
Yılan.
Yılan e, bu güzel.
Çok tuttuk ama Murat biz yılan. Yılan çok var bizde yani.
İdare ettik.
İdare ettik. Aynen, aynen de öyle yaptık yani.
Orospuları.
Dur bak şimdi.
Yılanlara biz yani yabancı değiliz.
Bir dakika.
Kahvem var mı orada?
Var var bro.
Var var şurada var. Getiriyorum çiyanı.
Bu arada arkadaşlar bu şey yayını ha.
Bakalım.
Sik sallama yayını.
Aynen.
O yüzden
Sik sallama yayını. Sakın burada
Çiyanı alayım.
konsept konsept
bir şeyler
Ha, buradan ben çekeceğim bunu şimdi.
beklemeyin yani. Biz kafamıza göre takılıyoruz ha, ona göre yani.
beklemeyin amına koyayım.
Şimdi şey beklemeyin.
Ha? Aldım aldım.
Profesyonel bir yayın falan filan yok oğlum. Biz
Hı.
Oy dur kırıp düşmesin de.
sik sallıyoruz la teknin.
Aynen.
König sırası bak. Burada ne yazıyor?
Aynen.
Gören, gören varsa sik sallayanlar.
Kral soya. Aynen. <laughs>
Evet.
Oo.
Şimdi bu biraz değişik bir hayvan.
Wow.
Şunun kapağını bir açayım ben. Bu bizim adettendir ha. Yani
Ya bu nasıl bir hayvan emmoğlu ya?
Bu mu adetiniz? Bu mu adet mi?
Uzaylı mı oğlum bu ya?
<laughs> uzaylı bu. Gerçekten çok orijinal bir hayvan. Yani hiç zararı yok.
Arkadaşlar. Şuna bakar mısınız?
Önce bir
Gerek var mı şimdi böyle bir şey?
Wow wow wow.
istemezsen hiç uğraşmam.
O
Uzaylı oğlum bu. Bağlantıyı kurmak isterim yani.
uzay Mars'tan bile ne değil bu. Başka bir yerden.
Şimdi önce bir agresifliği gitsin. Önce bir... E
Oğlum
Agresifliği gitsin.
tabi.
Niye ısırıyor mu yoksa?
psikopat bir şey lan, parlıyor amına koyayım.
Yani ısırmaz. Beni, beni bir iki defa ısırdı. Yoğun bakım aldılar o kadar. Başka bir şey olmadı yani.
Kaç kaç aylık yoğun bakım?
Saçmalama oğlum.
<laughs> Ben iki hafta kaldım.
Yapma ya, güzelmiş.
Saçmalama lan.
Ya şu alerjin var mı?
Yok oğlum, hiçbir şeye alerjimiz yok da bu ne oğlum?
Bu ne ama? Neyle besliyorsun bunu?
Canlı böcek.
Yapma ya.
Ha.
Ver emmoğlu, ver, elime ver.
Dur şimdi.
Bu canlı böceğe benziyor.
Bak hiç gelmiyor hadi. Tırstı.
Tek e, Joyan nerede ya? Yurt dışından getirmişiz. Oğlum lan bunun gözü.
Wow, yapışıyor bro. Fuck that man.
Oğlum bunun kafasında bir şeyler var oğlum ya.
What?
Bu ne ya?
Bro nasıl yapışıyor ama öyle?
Koluma mı alayım şimdi?
Ya direkt ele. Heh.
Sırf senin hatırına böyle bir şey yapacağım.
Vallahi istemezsen zorlamam. Ama hani bu bizim şeyimiz gibi artık adetten.
Adet.
Allah'ın bir yaratığı ver.
Evet.
Ver.
Isırırsa ısırır.
Isırsa ne olur oğlum? Garip garip hareket yüzüme atlamasın.
Atlar.
Diğer elini getir buraya. Yer gibi. Ha.
Ana oğlum sen ne ayaksın lan? Yemin ediyorum oyun gibi şu an.
Ama nasıl hissiyatı?
Allah'ın bir yaratığı emmoğlu, saygımız, saygımız var yani.
Yarattığı bir canlı.
Sen ne ayaksın oğlum?
Vallahi hiç de umursamadı. Çiyan lan çiyan. Tehlikelidir normalde.
Güzel, ilginç.
<laughs> Bir tanesi.
He?
İlginç ilginç.
İster misin?
Yok yok bro.
Ha?
No no tamamdır. Köpekleri severim.
<laughs> Köpekleri severim de bunu.
<laughs>
Vallahi verelim ya.
Yılana benziyor ama bro ya.
Ya mor değişik bir olay ya.
Vallahi İstanbul'un Türkiye korkuyor mu?
Gel lan buraya.
Yok.
Yok yok korkmam ya.
<laughs> Zorluyor şaka yapıyorum. Ama alıştın mı? Bak böyle ilk başta insan bir geriliyor. Sonra tutunca bir anda diyorsun ki evet, sürekli yürümek istiyor.
Bu hep hareket şeklinde mi oluyor?
Şu an elini yer gibi algılıyor zaten.
Ne kadar büyüyor mesela, ne kadar boy?
Ya bu bu kadar maksimum zaten.
Bu kadar. Aa,
Bizim bu tür böyle yani Türkiye'de yaşıyor zaten bu.
Ya iyidir ya. Gel lan buraya.
değişik bir şey ama ha.
Milletin orasına burasına gir, tamam mı?
Var ya.
Bu arkadan kıskaçlarıyla defans yapıyor, ağzıyla da eriterek yemini yiyor.
Isırıyor mu?
Vay.
Isırır. Ama şeyi delemez yani derini kolay kolay delemez.
Ne yapmam gerek ısırması için?
Yapma. Yani normal müdahale etsen ısıtır. Bu arada yakar canını.
Vallahi.
Vallahi.
Acayip bir şey ama ha.
Ama ben ona kıyamam ki moruk.
Tabii ya, acayip bir şey.
Kıyamazsın ya. Ya işte ön yargılar yoksa al.
Moruk sana bir şey söyleyeyim mi?
Allah'ın varlığı.
İnsanı önümde kesseler o kadar şey olmam ama hayvana böyle zarar veriyorlar ya.
Ya o hepimizin hassas noktası zaten.
Aynen öyle moruk ya.
Var mı isteyen?
Dayanamıyorum ha.
Çok ilginç bir şey ama ha. Harbi.
<laughs> Gel gel.
Çok ilginç bir şey.
Bu mu yani? Bu kadar mıydı?
Bu kadar. Ee, bir abartılacak bir şey yok işte.
Ya beni korkutmaya çalıştınız da bu muydu yani?
Yok ya hiç korkutmaya niye çalışalım ya? Ben korkmayacağını baştan anladım zaten. <laughs>
<laughs>
Nasıl hissiyat?
Güzel. Abinin dediği gibi Allah'ın bir yaratıyor işte.
<laughs>
Koy.
Onun bunun kıçına girsin.
Onun bunun kıçına girsin ha.
Omuz G G mi? Ya bu...
Oğlum bak bir şey diyeceğim, bu YouTube'a giriyor mu?
Atarlar.
Aman atarlar ya.
Yüzde yüz atarlar.
Yüzde yüz atarlar.
Tamam bittik o zaman.
Ya bak fark ettin mi? Omzuma böyle yaptın ya az önce. Omuz G G yazıyor adamlar. Öyle bir mim oluşmuş sende artık. Yani nereye baktığın yeri bile sanki yakıp yıkıyormuşsun gibi.
Massaka şu an gülüyor, ısıracak.
He ısıracak. Abi çok gülmesine inanma.
Dişleri gözüküyor, ısıracak
Çok aynen
<laughs> Şu
oğlum.
aynen.
mikrofonu vereyim.
Ver. Nereye takıyorsun?
Şunu bir yerine tak. Yok götürürüm ben ya. Bak.
Ulan chatle ben okuyamam bunu be bro.
Kardeş gelsene bunu bir...
Niye?
Bunu bir sabitleş ya. Sabitleştirsene şunu.
Arkadaşlar chatinizi okuyamıyoruz çünkü çok çok hızlı, çok hızlı.
Çok hızlı oğlum, çok yoğun yani. Hepinizi seviyoruz da buna, buna nasıl bir şey amına koyayım?
E aynen, aynen. Kaç kişi olmuş?
Kaç kişi? doksan iki bin.
doksan iki, doksan iki bin.
Bir dakika.
Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar.
Ha evet, bir böyle bir mesajın bir şeyin var mı? Bir, ne ne düşünürsün?
Arkadaşlar, mesajımız şu.
Ne ne anlatmak istersin?
Hepinizi çok seviyoruz. Çok baba işler gelecek. Türkçe rap'i atın bir kenara. Bir sikime yaramaz.
Aynen, aynen. Aynen de öyle dedin gibi.
Tamam mı? Harbiden öyle moruk. Biz hayatımızı anlatıyoruz. Gerçekleri anlatıyoruz. Dinlemek isteyen bizim parçaları açar. Bu kadar basit yani. Yoksa gerisini dinliyoruz, araştırıyoruz. Boş. Boş. Bir de bak size bir e, arkadaşı burada tanıştırmak istiyorum.
Joe.
Biliyorsunuz zaten Joe Young.
Joe.
Joe Young'ımız. Yes, Joe.
Mikrofonlar sizde olduğu için siz
E, al, al.